Hayata bakış açınızı değiştirmede, işe pencerelerden başlama konusunda size yardımcı olacak olan Kompen, üretime başladığı 1996 yılından bu yana komple kalite anlayışıyla sektöre birçok alanda öncülük etmeye devam etmektedir. Ham madde kabulden üretim ve satış sonrası hizmete kadar tüketicilerine kaliteli ürün sunan Kompen'le daha huzurlu ve mutlu bir bakış açısı yakalayacaksınız. Kompen ürünleri sağlamdır. Sibirya'dan Ekvador'a, Kanada'dan Tanzanya'ya değişik iklimlerde dayanıklılığını ispatlamış Kompen markalı profillerin formülünde co-ex, hurda malzeme kullanılmaz. Kendine özgü formülüyle uzun yıllar sağlamlığını koruyan Kompen ürünleri beyazlığını korur, kırılmaz ve deforme olmaz. Kompen ürünlerinde çelik iskelet vardır. Kule tipi binalarda fırtınalı günlerde rüzgara karşı üstün mukavemet sağlarken pencerenin cam yükünü rahatlıkla taşır. Kompen ürünleri uzun ömürlüdür. Kompen ürünleri binanızla birlikte yaşlanır. Birkaç sene sonra ürünlerimizi söküp yenisiyle değiştirme ihtiyacı hissetmezsiniz. Kompen ürünleri uzman ekip kontrolündedir. Mesleki yeterlilik belgesine sahip uzman ekip tarafından üretilen ürünlerimiz, montaj ekiplerimizin titiz çalışmasıyla uygulanır. Geniş ürün yelpazesi. Geniş ürün yelpazesine sahip Kompen, 11 farklı seri ve 4 farklı panjur çeşidi ile tüm yaşam alanlarına ve günümüz modern mimarisine uygun yüksek ebatlı pencerelere alternatif çözümler üretir. Binaların konumu ve yüksekliğine göre uygun hesaplamalar profesyonel Ar-Ge ekibi tarafından yapılarak kullanıcıya uygun çözümler üretilir. 4 çeşit sürme sistemi ile her projeye uygun pencere ve kapılar, geniş görüş alanı, estetik ve alternatif çözümler sunan Kompen, günün ihtiyaçlarına cevap vermek için Ar-Ge çalışmalarını aralıksız sürdürmektedir. Sürme serilerinde yer alan 45 profil çeşidi ile her zevke uygun çözümler sunulmaktadır. Yüksek yalıtım özelliği. Günümüzde yaygınlaşan Passive House diye adlandırılan, ülkemizde bulunan standart binalara oranla ısıtmada %90'lara varan oranda tasarruf sağlayan evler için yüksek yalıtımlı pencere ve ısı cam kombinasyonu Kompen'le mümkündür. 7 odacıklı 91 mm üretilen Noble serimizin ısı iletim katsayısı 0,97 watt bölü metrekare Kelvin olarak hesaplanmış ve bu değer ülkemizde üretilen profiller arasında en iyi katsayıya sahip profiller arasındadır.
Uygun ısıcam kullanımıyla Kompen ürünleri uygulanan yapılarda yüksek oranda yakıt tasarrufu sağlanmaktadır. İkili, üçlü lamine ve güvenliğe uygun ısıcam sistemleri isteğe bağlı argon gazlı üretimle daha fazla ısı tasarrufu sağlamak mümkündür. Kompen teknolojiyi kullanır. Yüksek teknolojiye sahip üretim hatları, tam donanımlı kalite güvence laboratuvarı ve 3 boyutlu Ar-Ge teknolojisi ile Kompen, kuruluşundan bu yana komple kalite üretmektedir. Kompen çevre dostudur. EPD belgesine sahip, düşük karbon ayak izli, yenilenebilir enerjiyle entegre olmuş Kompen tesislerinde modern ve çevre dostu üretim gerçekleşmektedir. Tükettiği enerjinin %55'ini kendisi üreten Kompen, yeni yatırımlarla bu oranı %80'in üzerine çıkarmayı hedeflemektedir. Kompen, ISO 14001 çevre yönetim sistemine sahiptir. ISO 14001, ürünün ham maddeden başlayarak müşteriye sunulmasına kadar olan süreçte çevresel faktörlerin belirlenmesi ve bu faktörlerin gerekli önlemlerle kontrol altına alınarak çevreye verilen zararın en aza indirilmesi için kılavuzluk yapan bir standarttır. Kompen, ülkesine sektöründe ilkleri yaşatan firma olmanın haklı gururunu yaşamaya devam etmektedir. %100 yerli sermaye ile sektördeki değişime ve gelişime entegre olan ve yaşamınıza estetik dokunuşlar yapan Kompen, özde bir marka olmanın öncülüğünü yapmaktadır. Kompen, komple kalite.